Araf suresinin yanlış açılan yüz ikinci ayeti kerimesine geldik. Zaten yüz, yüz bir, yüz iki yanlış açılmış burada. Onların çoğunda sözünde durma diye bir şey bulamadık diyor. Gerçek şu ki onların çoğunu yolundan çıkmış bulduk diyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Beni epey dinlediğinize göre söyleyeceğimi daha çabuk kavrayacaksınız. Onların çoğunda sözünde durma diye bir şey bulamadık diyor. Demek ki Allah-u Teala'ya söz vermişler. Allah-u Teala da o sözü gerektiği şekilde kaydedememiş. Onlara o şekilde efendim karakterler yerleştirememiş. O şekilde senaryoyu yazamamış. Onlar da sözünden çıkmışlar. Halbuki Allah-u Teala'ya kim ahdini nasıl vermişse hiçbir kimse o ahdin dışına çıkamaz. Şimdi burada o burası şu şekilde Elesti-bi Rab'bikum hitabında Rablerini inkar ederek ahitleştiklerinde yalancıdırlar. Neymiş? Onların çoğunda sözünde durma diye bir şey bulamadık. Gerçek şu ki onların çoğu yoldan çıkmış, onların çoğunu yoldan çıkmış bulduk. Şimdi baştaki onların çoğunda sözünde durma diye bir şey bulamadık dediği zaman o ayetin manası şöyle. Onların çokları Elesti-bi Rab'bikum hitabında, parantez içerisi burası. Elesti-bi Rab'bikum hitabında Rablerini inkar ederek ahitleştiklerinden yalancıdırlar. Parantez kapandı. Efendim yalancıdırlar. Sözlerinde durmazlar. Şimdi dünyeviye geliyor. Onlar sözlerinde durmazlar. Gerçek şu ki onların çoğu fasık kimselerdir diyor. Evet.